Evet, tekrardan merhaba gençler, yeni bir videodan. Zaten devam ediyorum memleket edebiyatına, biliyorsunuz ki bir önceki videodan izliyorsanız. Şimdi bir diğer grubumu işleyeceğim. Şimdi Halide Nusret Zorlu Tuna ile ilgili hani ben dedim ya size çok fazla geçiş dönemi yazarı var burada. Yani Milli Edebiyat döneminde var. Orada kapatmıyoruz konuyu. Yine Halide Edipler, Yakup Kadriler, Reşat Nuriler aynı şekilde Cumhuriyet'e devam ettiler. Burada da işleyebiliriz. Ben aslında Halide Nusret Zorlu Tuna'dan Milli Edebiyat'ın romanında galiba birkaç romanından bahsetmiştim. <clears throat> Orada da izlemişsinizdir. Ama kendisi çok fazla edebi akımdan etkilendi ve milli mücadele yıllarının da içinde olan bir kadın yazarımızdır. Hatta Şükufe Nihal de aynı şekilde. Ki Şükufe Nihal'i bazen yine dediğim gibi Cumhuriyet'te de alırlar, Milli Edebiyat'ta da alırlar. Ben ikisini de o tarafta işlemiştim. Bazı derneklerde, çoğu dernekte boy göstermişlerdi bu isimler ki. Ama çok fazla memleket edebiyatı içerisinde anılıyor kendisi. Mesela birçok edebi akımdan etkilendi fakat en uzun ömürlü olanı memleket edebiyatı olduğu için bu grupta da genelde ele alınıyor. Böyle dediğim gibi kaynaktan kaynağa bazen farklılık gösteriyor bu durumlar. Ben burada da almak istedim ama bu konu kafanızı karıştırmasın. Yani tutup da Halide Edip'in hangi grupta olduğunu sormayacaklardır Halide Nusret'in. Eğer ki bu isim sorulursa hani tek başına olabilir, boşluk doldurma gelebilir. Bilmiyorum hani nasıl soracaklar. Şunu bilelim, şu Git Bahar şiiri önemlidir kendisinin. Ünlü şiirlerinden biridir Halide Nusret Zorlu Tuna'nın. Tasavvuf bir diğer işlediği konudur. Şimdi romanları var Halide Nusret'in. Hatta milli mücadele yıllarını anlattığı romanları ki o yüzden oradaki romanlarda işlemiştim kendisini. Ama şiirleri de önemli. Mesela Küller, Gül'ün Babası Kim? Beyaz Selvi, yine Aşktır, Ailedir, Ahlak gibi konular işlediği romanları. Bak roman yazarlığı da var. Yine Sisli Geceler, Büyükanne, Aydınlık Kapı, Aşk ve Zafer ki şu Sisli Geceler bir tık önemli. Onunla bazen anılır. Sosyal meselelere değindiği ve Anadolu konulu romanlarını ele alıyor. Ama bakın şiirlerine. Yayla Türküsü, memleket etkisi olduğunu görüyorsunuz. Yurdumun Dört Bucağı, Git Bahar yine önemli. Geceden Taşan Dertler. Bunlar şiirleridir. Önemli. Şu Git Bahar, Yayla Türküsü bunlar unutulmasın. Buraya belirtmişim bak. Şiir yazmaya mütareke yıllarında başlar. Git Bahar şiiri milli duygularla yazılmıştır. Evet, aslında milli mücadele yıllarında dediğim gibi aynı Halide Edip Adıvar gibi hani çok fazla şeyler yapmış bir isim. Fakat kendisi buraya da alınıyor. Ben buraya da aldım. Buraya da yazmak istedim. Bir kez daha görmüş olduk Halide Nusret Zorlutuna'yı arkadaşlar. Şimdi Bedri Rahmi'ye geçeyim. Bedri Rahmi Eyüpoğlu'na. <clears throat> Bir saniye.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ha, bu arada daha önceki anlatımda da Halide Nusret'le ilgili de söylemiştim. Kadın yazarların annesi olarak da nitelendirilir. Emine Işınsu'nun annesidir. Ki Emine Işınsu'yu Cumhuriyet dönemi romanda işleyeceğiz. Önemli bir isim. Pınar Kür'ün de teyzesidir. O da roman yazarlarımızdandır Cumhuriyet döneminde. Bu iki bilgi açısından da önemli kendisini. Buraya yazmamışım. Diğer tarafta anlattığım için herhalde. Şimdi geldim Bedri Rahmi Eyüpoğlu'na. Çok sevdiğim şiirleri vardır kendisinin. Ben de şiir kitabı var. Şimdi size birkaç tane şiir okuyacağım buradan. Hem böyle ara ara da şiir okuyacağımı söylemiştim. Öncelikle şöyle başlıyorum kendisinden. D grubu ressamlarından olan şair, ressam kişiliğinden dolayı renk duygusuna çok önem verir. Renkleri işler şiirlerinde. Şimdi hatta bir şiir kitabının adı Yeşil zaten. Ressamlığı epey bir ön planda. Birazdan göstereceğim şiir kitabını. Şiir kitabına da yaptığı resimleri koymuşlar. Yurt dışına gitmesi, burada da çok farklı fakültelerde, güzel sanatlarda falan çalışmış, hocalık yapmış, ödülleri var. Ressamlıkta epey bir ileri yani. Hani Paris'e gitmişliği, birçok isimle karşılaşmış. Hatta bizden evet tabii ki bir yazıda, bir makalede okumuştum. İbrahim Çallı'dan eğitim aldığını hatırlıyorum. Ressamlıkla ilgili epey bir ön planda. Yani çok uğraşmış ressamlıkla ilgili. Sanat yönü yüksek kendisinin. Tabiat ve insan sevgisini, memleketi, çocukluğa özlemi, aşk, yalnızlık, ölüm gibi temaları genel konularıdır kendisinin. Toplumsal eleştiriler yaptığı şiirleri de var. Mesela fakirliğe vurgu yaptığı, sosyal adaletsizliğe, fakir zengin ayrımı, tarım sorunlarına değindiği şiirleri de vardır kendisinin. Eserlerinde bir de Bedri Rahmi'de şunu görüyoruz. Halk edebiyatını, folkloru çok fazla işlediğini görüyoruz. Hatta atasözlerine de epey bir yer verir. Bu yönden bilelim. Önemli. Halk diline yer verir. Ha, bak buraya yazmışım. Atasözlerine, deyimlere, şiirlerinde kullanır. Bu önemlidir. Halk motiflerine çok fazla önem verir. Karadut, Dol, Dol Karabakıl Dor, Dol şiir kitaplarıdır. Şimdi göstereceğim. Bir de Canım Anadolu ve Deli Fişek diye gezi yazıları vardır. Evet, Anadolu'ya da gitmiş, görmüştür. Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun şöyle şiir kitabı olduğu için ben de şiir kitabını göstereyim size. Dol Karabakıl Dol. Bütün şiirleri buna basıldı. Bakın şiir kitabını göstereyim. Gözümüzün önünde kalsın. Yaradana Mektuplar mesela şiirleri. Bu toplu şiirleri basıldı kendisine. Oradan biliyoruz. Karadut. Buraya yazdığım şiir kitabı. Bakın şiirleridir. Karadut. Tuz. Bir diğer şiir kitabı. Merhaba Yeşil. Renkleri çok kullanır. Zaten onunla renklerle ilgili de bir sürü şiiri var. Yine bir güzel şiirlerin içinde bulundurduğu.
Dol Karabakıl Dol ve yayınlanmamış şiirleri. Gördüğünüz gibi geniş çaplı bir şiir kitabı. Aralarında da böyle yaptığı resimler, tablolar bakın geçiyor. O yüzden bayağı kapsamlı zaten. Yaptığı resimler aralarda geçer kendisinin. Ama biz şimdi şiirleriyle ilgilenelim. <clears throat> Bunu aklımızda tuttuktan sonra. Mesela size şunu okuyacağım. Türküler Dolusu şiirini okuyacağım ki memleket şairlerine de 190, evet 193'teymiş. Memleket şairlerine de bir hani az çok nasıl bakıyoruz? Bakın <clears throat> kendisi için dedim ya yine memleket edebiyatında da işliyoruz. O kısmı bayağı bir yakındır ama farklı konularda da şiirleri var. Şurayı okuyayım. Çok güzel bir girişi vardır Türküler Dolusu'nun. Zaten buradan hani türküler demesinden de az çok böyle halk edebiyatına gönderme yaptığını ya da halk edebiyatı duyarlılığı olduğunu görüyoruz. Kirazın derisinin altında kiraz, narın içinde nar. Benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var. Canıma ciğerime dek işlemiş, canıma ciğerime, sapına kadar. Elma dalından uzağa düşmez. Ne yana gitsem nafile, memleketin hali gözümden gitmez. Binbir yerinden bağlanmışız, bundan ötesine aklı ermez. Gördüğünüz gibi memleket özlemi, memleket duyarlılığını görebiliyorsunuz. Buradan hani böyle az çok çok fazla şiir çözümlemesi konusuna girmeyeceğim. Bu bayağı ustalık isteyen bir iş ama şunu görmenizi istiyorum. Sadece saf. Gayet sade bir dil. Serbest ölçüyle yazmış. Aynı zamanda memlekete hani vurgu yaptığını az önce ben hani han duvarlarını göstermiştim ya size, Anadolu, Anadolu, Anadolu dedi Faruk Nafız. Yine Bingöl Çobanlarını okuduk. Burada da yine memleket özlemi olduğunu, memleket hasreti olduğunu Bedri Rahmi'nin görebiliyorsunuz. Gayet sade dille yazılmış. Hani böyle şiir verip yorum isteniyor ya. Oradan da böyle aklınızda kalsın istiyorum. Birkaç şiirini daha okuyacağım size Bedri Rahmi'nin. Hem güzel olur, şiirleriyle tanışırsınız. Şiir okumuş oluruz. Şu çok güzel bir şiirdir mesela. 203'teymiş. Şimdi oraya bakayım da 2 saat aramış olmayayım. 203'teki şiiri. Bir saniye. Çürümek diye dedim ki sadece halk edebiyatı memleketle ilgili şiirleri yoktur. Bazen toplumsal eleştiriler yaptığı, fakirliğe, sosyal adaletsizliğe de vurgular yaptığı şiirleri var demiştim. Bakın şöyle bir şiiri var. Güzel bir şiirdir. Her şey çürüyor canım kardeşim bu dünyada. Hatıralar bile. O hatıralar ki kafasından muhkem bir yerde saklıdırlar. O hatıralar ki tüyden hafif, gök mavisinden duru, etten kemikten uzaktırlar. O hatıralar ki bambaşka bir zaman içre yaşar dururlar. Gel demeden gelir, git demeden giderler. Nur topu gibi açıldıkları olur bazen. Sonra sızım sızım sızlarlar. Her şey çözülüp gidiyor bu dünyada. Birbiri içinde, birbiri peşi sıra, bir tat dudakta, bir ses kulakta. Sen toprakta çürürsün canım kardeşim. Ben ayakta.
Bak sonunu çok güzel bağlamış. Tüyleriniz bir dikeldi. Bunu kabul edelim. Çok güzel bir şiiridir. Sonunu da çok güzel bağladığı şiirlerinden biridir. Çürümek, Bedri Rahmi'nin çok çok güzel şiirlerinden biridir. Tabii bu benim yorumum. Sizin de beğenmeniz umuduyla. Mesela sizin sevebileceğiniz 232 Çakıl. Hatta kapağın arkasına da ondan bir yer almışlar. Bakın Güzel Sanatlar Akademisi'nde başladığı resim öğrenimini Paris'te sürdürdü. Paris'e gitti yani bayağı bir şey yapmışlığı var. Akademide dersler verdi. Evet, Çakıl. Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Bir kuş gelir yüreğimin ucuna konar. Bir gelincik açılır ansızın. Bir gelincik sinsi sinsi kanar. Seni düşünürken bir erik ağacı tepeden tırnağa dolanır. Deliler gibi dönmeye başlar. Döndükçe yumak yumak çözülür. Çözüldükçe ufalır, küçülür. Çekirdeği henüz süt bağlamış. Masmavi bir eğik kesilir ağzımda. Dondukça yanar dudaklarım. Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Bu da aşkla ilgili şiirlerinden biri olsun. Çakıl çok güzel, çok duygusal bir şiirdir. Ara ara imge kullandığını da görüyoruz şiirlerinde. Çakıl şiiri güzel bir şiiridir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şiirleri bu şekilde. Yine Karadut şiiri ünlü şiirlerinden biridir. Ben böyle bazılarını hani oku diye işaret koymuşum. <laughs> Bu Üç Dil çok güzel bir şiiridir. Arkadaş Dökümü çok güzel bir şiiridir. Hadi şu üç dille bitireyim. Üç dille bitireyim. Kaçtaymış? 257. Ben niye bulamadım? 3 dil 257. Ha, çünkü 357'desin Gizemciğim. Aferin sana. Muazzamsın. Sayılarla aram çok iyidir. 257 bak hala arıyorum. Çok güzel. Şöyle. Çok anlamlı bir şeydir. Aynı zamanda bunu şu yüzden de okuyayım. Dedim ya halk edebiyatından, folklorlardan bak nenniler, masallar diyecek. Bayağı bir şey yapacak. İçinde atasözlerini de çok kullanacak. Şimdi birazdan göreceksiniz arkada. Bunu da görmüş olun. Ama güzel, anlamlı bir şiirdir. En azından 3 dil bileceksin. En azından 3 dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından 3 dil bileceksin. En azından 3 dilde düşünüp rüya göreceksin. En azından 3 dil. Birisi ana dilin, elin ayağın kadar senin, ana sütü gibi tatlı, ana sütü gibi bedava. Nenniler, masallar, küfürler de caba. Öteki diller 7 kat yabancı. Her kelime aslan ağzında. Her kelimeyi bir bir dişinle tırnağınla kök sökercesine söküp çıkartacaksın. Her kelimede bir tuğla boyu yükselecek. Her kelimede bir kat daha artacaksın.
En azından 3 dil bileceksin. En azından 3 dilde canımın içi demesini, canım ağzına geldi demesini, nereden inceyse oradan kopsun demesini, atın ölümü arpadan olsun demesini, ölmüş eşek kurttan korkmaz demesini, keçiyi yerden uçuran bir tutam ottur demesini, insanın insanı sömürmesini, rezilliğin dik alası demesini, ne demesi be, gümbür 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 dercesine becereceksin. En azından 3 dil bileceksin. En azından 3 dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından 3 dil. Çünkü sen ne tarih, ne coğrafya, ne şu, ne busun. Oğlum Mernuş, sen otobüsü kaçırmış bir milletin çocuğusun. Bak burada da çok iyi sonla bitirdi. Yine tüylerinizde bir diken diken olma var. Bunu hissedebiliyorum. Çok güzel bir şiiridir. 3 dil şiiri. Buraya da bak yaptığı tablolarından birini koymuşlar. Tamam. Daha fazla okumuyorum. Arkadaşlar bunu da şöyle görün. Aklınızda kalmıştır bence Bedri Rahmi epey bir. Zaten keşke hepsini böyle uzun uzun işleyebilsem. İnanın bana çalışmanıza ve tekrar yapmanıza bile gerek kalmayacak yani. Sadece hepsinden böyle şiir kitaplarını gösterip birkaç şiir okusam sizin için yeterli gelecektir. Ama tabii burada belli sınırlar dahilinde ki zaten diğerlerinin çoğundan şiir kitabı yok bende. Bedri Rahmi'nin çok sevdiğim için şiirlerini kitabını almıştım. Daha önceden kütüphaneden almıştım. Sonra kendim satın aldım. Diyorum ve <clears throat> son iki yazarıma bu dönemde geçiyorum. Toplumcu gerçekçilere geçeceğiz. Evet, şöyle ortalıyım. Zeki Ömer Defne. Zeki Ömer Defne de önemli isimlerimizden biri. Ben orada şey yaptım mı? Çizim yapmadım. Bir dakika, geri dönüyorum. Geri döndüm. Burada bir çizim yapacağım. Halide Nusret Zorlu Tuna'yı daha önce bahsettim ama şu Git Bahar'ını lütfen unutmayın. Sisli Geceler romanı bilmiyorum ben şairle sorulur gibi geliyor bana ama şu Yayla Türküsü, yine Git Bahar ve Yurdumun Dört Bucağı'nı da yine bilin bence. Ressam olduğunu zaten bence artık aklınıza çıkarmazsınız. Bunlar genel özellikleri. Karadut ve Dol Karabakıl Dol'la sorulacaktır. Sorulursa Bedri Rahmi Eyüpoğlu gençler. Geldim. Şimdi Zeki Ömer Defne'ye. Zeki Ömer Defne neyiyle sorulur? 1948'de Resim ve Türk Edebiyatı tarihinde Nihat Sami Banarlı şairi keşfetmiştir. Keşifçisi Nihat Sami Banarlı. Yani Zeki Ömer Defne'yi keşfeden. Erzincan depremi için yazdığı şiiriyle ünlenmiştir kendisi. Bu memleket böyle ağlar çok ünlü bir şiir arkadaşlar. Bu benim ontolojiye alınmamış. Alınsaydı gerçekten bunu da okurdum. Lütfen bunu bir okuyun. Erzincan depremi için yazmış. Araştırabilirsiniz de. Çok güzel bir şiiridir. Gelirse soru buradan gelir zaten. Ve şurası önemli. Yurt güzellemeleri yazar. Yani Erzurum için, Ilgaz için, Isparta, Burdur, İstanbul'u çeşitli özellikleriyle anlatır. Yurt güzellemeleri diyoruz biz buna. Mesela Ilgaz şiiri. Gül, ey Isparta'nın pembe gülleri. Bu şiir de mesela bilindik. Bunlarla biliyoruz. Anadolu şiirlerinde Anadolu'yu şiirlerine sıkça işlemiştir. Genel yorum bu.
Denizden Çalınmış Ülke, Sessiz Nehir ve Kardelen şiir kitaplarıdır kendisinin. Zeki Ömer Defne de bu grupta önemli isimlerden biri. Hani yaban atmayalım. Şu yurt güzellemelerini ve şu şiirini özellikle aklınızdan çıkarmayın. Bunlar verilir sorulursa. Ve son olarak İbrahim Alaaddin Gövsa. Atatürk'e yazdığı Tavaf adlı şiir ile dikkatleri çekmiştir kendisi. Bu şiiri önemlidir. Edebiyatımızda çocuklar için şiir yazan ilk şair olarak dikkati çeker. Çocuk şiirleri var. Bu yönü önemli. Çocuklar için yazdığı şiirlerinden onları yurt sevgisine, iyiye ve güzele yönlendirmeyi amaçlamıştır. Yine Atatürk sevgisi, yurt sevgisi, memleket konuları arasındadır. Zaten bu grupta olup da Anadolu sevgisi, yurt sevgisi, memleket sevgisi, Türk sevgisi bunları yazmayan yok. Ya bu genel yorum. Hani bunları ezberlemeyin yani. Sadece birkaç tane eserini bilin ya da dikkat ettiğim yerlere dikkat edin yeter. Yani o dediğim yerlere dikkat edin yeter. Şiirlerinde de yine çocuk şiirleri ki çocuk şiirleriyle bilinir ve Çanakkale İzleri önemli şiir kitaplarıdır. Mesela Zeki Ömer Defne'nin şu Bu Memleket Böyle Ağlar'ı bir kere okumanızı tavsiye ediyorum gençler. Böyle her şiirde okumak istemedim burada. Ilgaz, Gül Ey Isparta'nın Pembe Gülleri yurt güzellemelerine değindiği şiir kitaplarıdır. Bir de şunu bilelim. Denizden Çalınmış Ülke. Gözümüzün önünde olsun. Şu Tavaf adlı şiir ve çocuk şiirleri İbrahim Alaaddin Gövsa için önemlidir gençler diyorum ve <laughs> biraz fazla yazarımız vardı burada. Memleket şairlerimi bitiriyorum. Ara ara da tabii şiir okuduğum için zaman geçiyor ama ben okuduğum şiirlere verdiğim örneklere daha çok önem veriyorum. Çünkü artık ÖSYM hani size durup da yukarıda birilerini anlatıp da bu kimdir gibi çok nadir soru soruyor. Özellikle şiir yorum mesela geçtiğimiz yıllarda hangisi, aşağıdaki şiirlerden hangisi garip akımı, garip şairlerinin şiir anlayışını yansıtır deyip aşağıya 5 tane şıklara şiir verdi. Şimdi bu yıl şunu niye yapmasın? Ki ben toplumcu şairlerimi de işleyeyim de küçük bir soru çözümü yapmak istiyorum. Niye şöyle demesin ki bir memleket şiiri verir. Der ki bana bunu yorumla ya da hangi grubu yansıtır, hangi grubun anlayışını yansıtır sence der, aşağı verir. İşte garip akımı der, ikinci yeni der, toplumculardır der, memleket şairleridir der. Niye olmasın? O yüzden size şiir örneklerini veriyorum ki ha ben bu konuda şu yorum yapabiliyorum deyin. O yüzden böyle ara ara şiir örneği vermem, onları aklınıza tutmanız, hatta sizin de böyle mesela şuna çok dikkat et ya da şu şiire çok dikkat edeyim yerleri bir kerecik gidip okusanız aklınızda kalır ki zaten ÖSYM size de şiir verirse hani böyle bilindik yerlerden verir. Çok da böyle dipte bucakta kalmış bir şiir vereceğini çok da düşünmüyorum. Bu grubumuz bitti gençler. Uzun bir gruptu ama güzel bir gruptu. Güzel şiirleri olan bir grubumuzdur. Tecer'in şiirleri de çok güzeldir. Cahit Külebi'nin de çok güzel şiirleri vardır ki Bedri Rahmi'nin gösterdim size. Daha öyle bir sürü güzel şiiri var. Güzel bir grubumuz. İlk grubumuz bitti. Hayırlı olsun. Şimdi toplumcu gerçekçi şairlerimiz ve Nazım Hikmet'le devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediğiniz için. Kolay gelsin hepinize. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.